Kelime-i Tevhid'i söyler misin?
Kelime-i tevhid. İşte ya şimdi kelime-i tevhid şey değil mi? Bizim dinimizle alakalı bir soru. Kelime-i tevhid. İşte la ilahe illallah Muhammeden Resulullah gibi.
Evet, doğru.
Değil mi?
Evet, doğru.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Yani eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammed Abdülresul. Bunlar kelime-i şehadet, kelime-i tevhid. Yani bunlar böyle yani şimdi az evvelki arkadaşlar dikkat ettim de deist, ateist falan bir şeyler söylediler de şimdi bunlara cevap verecek kişinin bilgili biri hoca olması lazım. Çocuk da hafızlık yapmış. Hafızlık demek Kuranı Kerim'i ezbere bilen kişi demek. Kuranı Kerim'i ezbere bilen kişinin dini bilgisi ben çok olduğuna inanmıyorum. Bak Kur'an ezbere bilip okumak çok değerli bir şey. Hafızlık mertebesi çok yüksek. Fakat mühim olan Kur'an'ın tefsir, meal, ilmihal, işte tasavvufta ilerlemiş. Yani Kur'an'ın manasını bilip yaşamış, mertebelere gelmiş kişi bence daha üstün demeyeyim de daha bilgili yani. Şimdi hafız Kuranı Kerim'i okuyor, ezber yapmış okuyor güzel şeyiyle beraber. Noktasıyla, virgülüyle işte hereke esretüre diyorlar ya onu okuyor. Fakat Kuranı Kerim'i manasını bilen kişiler bunları mat eder. Ben bir YouTuber kanalını izledim YouTube'da. Bir tane genç ama zehir gibi İslami bilgisi süper genç bir çocuk o da böyle 24-25 yaşlarında. Genelde böyle işte tipinden belli oluyor biraz ateistler, deistler böyle biraz aykırı giyiniyorlar ya. Ondan sonra onlarla soru soruyor. İşte nesin? Ateistim, deistim. Neden diyor? Aa, ya işte şu sebep, bu sebep. Ya peki ben sana soru soracağım diyor. Ana, diyor Allah'ın varlığına inanmıyorsun sen diyor. Ben sana Allah'ın varlığını kanıtlayacak şeyler söyleyeceğim diyor. Hadi tartışalım. Çocuğu mat ediyor. Çocuk orada dönüyor bir anda. Ya diyor sen de doğru söylüyorsun diyor. Ama diyor ben biraz diyor düşünmem lazım bilmem ne. İkna ediyor. Ya bu deistlik, ateistlik bence özenti. Özenti neden özenti? Bulunduğu ortamlarda genelde gençlerin çok olduğu ortamlarda biraz da böyle alkolün olduğu ortamlarda, açık saçık kızların olduğu ortamlarda din olayı az oluyor. Bak ben genç kızlarımızı kötülemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Benim ablam da açık bir kadın ama genelde bu Taksim taraflarında işte solcu kesimi çok oldu, komünist kesimi çok olduğu taraflarda biraz da oralarda farklı milletler, Türk milleti değil de işte Ermeni, Yahudi, İşte ne bileyim işte Zerdüşt bilmem ne falan. Yani Müslüman olmayan kesim bizim Türk gençlerine sanki böyle bir cazibe gibi geliyor. Böyle bir onlara özeniyorlarmış gibi geliyor. Tamam mı? İşte giyinişi, şey, özgür davranması, işte alkollü mekanda içki içmesi bilmem. Onlara özeniyor, onların ortamına giriyor. Onların ortamında yavaş yavaş asimile oluyor. Kendi ortamından kopunca nasıl kurt kuzuyu yer? Anladın mı? Orada onlar kendi aralarında asimile oluyorlar. Onlara ayak uydurmak zorunda kalıyorlar. Sonra ne oluyor? Deist oluyor, ateist oluyor. Yani insanlar bence Müslüman kesim Müslüman aleminde yaşasın. Yani kendi ortamında yaşasın. Kalkıp da başka ortama girmesin. Nasıl bugün bir Ermeniyi camiye sokamazsın? E sen de kiliseye gitme kardeşim yani. Yani herkes kendi insanıyla birlikte olsun. Yani kendi Müslümanlarıyla birlikte olsun. Bugün tamam ben bugün Ermenisine, Yahudisine, Yahudi'ye karşıyız gerçi de. Yani başka din mensuplarına o kadar kötü gözle bakan bir insan değilim ama onlara özenip onların dinine geçecek kadar değilim. Yani onların dinine özenip onların tarafına geçecek kadar değilim. Onlar da insan neticede. Hepimiz Allah yarattığına göre tabii onların tasvip etmiyoruz dinlerini. Onlar da bize etmiyor ama yani ben özenmem yani. Bunlar özentiden başka bir şey değil. Özentiden başka bir şey değil. Bunu böyle biraz dini bilgisi olan bir kişi bu çocuğu döndürür. Bunlar bulundukları ortama göre hareket ediyorlar. Anladın mı? Yani bulundukları ortama göre hareket ediyorlar. Gençlerimizi asimile ediyorlar, kandırıyorlar. Bugün bizim Müslümanlar affedersin gavur oluyor, gavurlar Müslüman oluyor. Bugün Filistin meselesine Avrupa ayağa kalkmış, binlerce milyonlarca insan sokağa dökülmüş. Tepki gösteriyor, protesto gösteriyor. Avrupa'da insanlar akın akın Müslümanlığa dönüyor. Bizim Türk genci anası babası Müslüman da ateist oluyor. Böyle bir değişik bir durum yani. Gençlerimize Allah akıl fikir versin.
Bizim inancımız var ama.
Tabii herhalde elhamdülillah Müslümanız çok şükür yani biz dinimizi hiçbir zaman inkar etmeyiz. Anamız babamız Müslüman, onun anası babası da Müslüman. Biz de Müslüman bir evladız. Ben çok ortamlara girmişliğim çıkmışlığım var ama hiçbir zaman özenmedim. Yani ülkemiz çok böyle çeşit çeşit böyle bir insanların olduğu, değişik değişik dinlerin olduğu, Balat'ta Rum Patrikhanesi, Taksim'de kiliseler, işte ne bileyim şeyde karşı tarafta şeyler, Yahudilerin evleri, şeyleri, dini yerleri, hamamlar bilmem ne. Ya ülkemizde her türlü şey var. Ben çok o tip yerlere girmiştim, çıkmıştım var ama hiçbir zaman özenmedim. Beni döndüremediler.
İnançla.
Çok çalıştırdılar döndürmeye, dönmedim yani. Özentiden başka bir şey olduğunu düşünmüyorum yani.
Teşekkür.